Merhaba sevgili arkadaşlar, yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Bugün iki burç iki burç yapmaya karar verdim. Umarım sizin için sorun olmaz. Bir de böyle deneyelim bakalım. Ee, şimdi sizin için odak nokta nerede diye bakalım. İkizler burcu arkadaşlarım. Ay Uranüs kavuşumu yaşayacaksınız on ikinci evinizde. Böyle başlıyorsunuz. Hangi hafta? Bakalım. Spontan açtığım için ee, şimdi yeni hafta yedi Mart on üç Mart haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Yani psikolojik olarak belki aslında burada güzel etkiler olabilir sizin için ve kariyer alanınıza bağlanıyor daha çok. Evet. Zaten orada bir yeni ay olmuştu. Ben de yeni ayın bir gün sonrasında bunu çekiyorum. O hafta da aslında çok güçlü bir şekilde bu etki devam ediyor. Yani kariyer alanınızda çok güzel şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ee, belki de bu hafta da bu etki devam ettiği için bu hafta da e, eğer yaşamadıysanız alabilirsiniz. Yani güzel haberler alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sekizinci evinizden de çok güzel bir etki var. Yani toplu paralar, miras konuları olabilir. Operasyon geçirecek olan arkadaşlarım varsa gayet şifalı bir etki. Sizin sadece burada dikkatimi çeken, e, burada şeyin Satürn'ün bir sert açısı var arkadaşlar. Şimdi sıfır derece Venüs ve Mars da orada olduğu için belki yeni bir girişim yaptınız ama kanuni engellemeler olabilir. dokuzuncu eviniz e, mahkemelerle de alakalıdır arkadaşlarım. E, şimdi beşinci evinize bakıyorum. iki, üç, dört, beş. Yani belki de bir flört aşamasını siz evliliğe çevirmeye çalışıyorsunuz ama işte bazı engeller çıkıyor karşınıza gibi. Orada bir mücadeleniz var. E, yurt dışı ile alakalı konularda da olabilir ve aynı zamanda eğitimle alakalı konularda da bunu yaşıyor olabilirsiniz. Uzun yolculuklar bu konuda, aile büyükleri, işte büyük anneler, büyük babalar bu konularla da alakalı olabilir arkadaşlar. Ayın açısı biraz sert aslında. Yani para konusunda yine dediğim gibi hani Satürn'e sert bir açı olduğu için bu dönemde e, belki de parayla alakalı bazı sorunlardan kaynaklı engeller yaşıyor olabilirsiniz bu hafta. E, aşk alanınıza bakıyorum. Belki yeni başladığı bir ilişkiniz olabilir ya da e, var olan bir ilişki evliliğe dönüyor olabilir. Jüpiter'den çok güzel etki var çünkü. Şimdi desteği de soracağız zaten. Bakalım. <clears throat> Sizi bu hafta ne bekliyormuş?
Şimdi bu hafta kendinizi çok güçlü hissettiğiniz bir hafta. Afyon ve güç kartı. Şimdi yani psikolojik olarak kendinizi çok iyi hissettiğiniz bir haftada olacaksınız demek oluyor bu. Veya bir rahatsızlığınız varsa daha iyi hissedeceksiniz artık. Bu duygusal açıdan da aynı şeyi gösterir arkadaşlar. Duygusal açıdan kırıldığınız, bunaldığınız, sıkıldığınız bir konu varsa bu konuların da arkada kalacağını gösteriyor. Su beşlisi ve Ariman. Bu diyor ki yani aslında olumlu giden bir şeyi olumsuz görüyorsun. Yani kafanı kurcalayan bazı noktalar var. Burada kadere güven diyor sana arkadaşım. Kadere güven seni iyi yöne ilerletiyor. Yani sen burada kurguluyorsun kafanda, kuruyorsun, kuruyorsun ama gerçi ikizler yapmaz bunu pek. E, belki kolektifte böyle bir şey yoğundur şu anda, onu görüyorum ben de. Yani bu ilişkide bir şey seni kurcalıyor ya da e, bu gireceğin işte ya da ailevi bir konuda kafanı kurcalayan bir şeyler var. Ama sen bunu akışa bırak, akışta kal diyor. Ki zaten e, su kraliçesinin gelmesi de arkadaşlar sezgilerinizin doğru çıktığını gösteriyor. E, ilişkileriniz iş ilişkisi de olabilir, duygusal ilişki de olabilir. Yeni bir evreye taşınıyor görünüyor. Ateş şövalyesi ve aniden sizi sevindirecek belki gecikmeli bir durumun gerçekleştiğini, bir dileğinizin gerçekleştiğini, kendinizi şanssız hissettiğiniz bir konuda e, çok güzel bir gelişme yaşayacağınızı gösteriyor. Bu arada arkanızdan konuşanlar var. Onu da <clears throat> söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu kafanızı kurcalayan konuyla alakalı. Belki bir evliliğe karar verdiniz ama kafanızı kurcalıyor. Yani bir şeylerden şüpheleniyor olabilirsiniz arkadaşlar ki bu zaten ortaya çıkacak. Evet, bir engel, yani bir e, belki geçmişte kalan bir ilişkinizin engeli olabilir ya da bu anne olabilir. E, iş yerinde e, bir bayan figür olabilir bu. Bir engel konuluyor. Evet, yılan kartı. Geçmişten bazı dönüşler olabilir ama ben geçmişi burada çok olumlu görmüyorum. Yılan olarak çünkü çıkıyor arkadaşlar.
Ve sanki bir hakkınızı da gasp etmişler. Bu eskide kalan bir ilişki olabilir ya da geride bıraktığınız bir, yani bir burada şey görünüyor. İş de olabilir. Yani eğer bir yeni bir yere başvuracaksanız mesela geçmişteki yer sizin için olumlu referans olmayabilir gibi düşünelim. Fakat haftanın sonuna doğru işte yani burada işte gerçekten bakın e, aslında tüm burçlara baktığım için genellikle bütün burçlarda hafta sonu bir sorun görünüyor. Hafta sonuna doğru, bu haftanın bitimine doğru bir sorun. Aslında çok güzel şeyler yaşıyorsunuz. Haftanın bitimine doğru. E, yani buna ne diyelim, işte bir şey engel oluyor arkadaşlar. Bu kanuni bir şey de olabilir. Duygusal anlamda bir şey. Yani bir atılım yapıyorsun ama orada bir engel pürüz çıkıyor gibi düşünelim. Bu hafta sonunu bir akışta kalarak geçirin bence arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Duygusal hayatınız için İkizler Burcu. Duygusal hayat bakalım nasıl? Evet. Hava üçlüsü. Oo. Bir ayrılık mı yaşadık acaba? Bir kalp kırıklığı. Yani bir konuda kendinizi başarısız hissettiğiniz, yenilmiş hissettiğiniz bir konumda olabilirsiniz şu anda. Fakat çok kısa sürecek bu. Yani bir anda işler tersine dönüyor. Bir anda o kişi geri dönüyor. Ayrıldınız, çok üzüldünüz. Ve hızlı bir ilerleme olacak arkadaşlar. Su ası. Evet, geçmişte kalan bir kişinin burada geri dönmesi söz konusu. Ama bu çok yıl böyle e, yıllar öncesinden kalan bir şey değil. Yani yeni bir ayrılık yaşadıysanız e, bu şey de olabilir. Kasım ayında mesela ayrıldıysanız orada çünkü bir tutulma olmuştu biliyorsunuz artık. E, orada bir ayrılık yaşadıysanız bu kişinin size geri döneceğini gösteriyor. Çok mutlu olacaksınız. Evet, şimdi özellikle e, resmi olarak ayrılmış arkadaşlarım varsa bu kişi geri döner. Yani burada aslında bir de yeni yeni bir kişi de görünüyor arkadaşlar. Yani enerjiniz açılmış çünkü. Yeni ilişkilere de açılmış ki bu kişinin de ben geri döneceğini görüyorum. Yani geri döneceğini demişim şeye. Yeni bir ilişkiye belki de başlayacaksınız.
Yani bu yeni gelen kişi size çok aşırı böyle sizi mutlu edecek, değer verdiğini gösterecek bir kişi olarak çıkıyor. Ama geçmişten gelen kişi de çok samimi olarak geri dönüyor arkadaşlar. Yani ben burada aslında sizin yeni ilişkilere şans vereceğinizi daha çok görüyorum. E, bu kişiyle bir, bu kişi de aynı zamanda evlenip ayrılmış olabilir. Onu da ekleyeyim. E, bu kişiyle yeni bir yola gireceğinizi görüyorum. Yani geçmişten gelen kişi aslında çok samimi, e, gerçekten samimi bir şekilde gelecek ama sizin ben yeni ilişkiye şans vereceğinizi görüyorum. Tabii ki bu kolektif açılım. E, herkes de aynı şey olacak değil. Dolayısıyla siz tabii ki karar vereceksiniz. Her iki e, kişi de olumlu görünüyor arkadaşlar. Önemli olan sizin burada karar vermeniz. Şimdi bakalım Yengeç Burcu arkadaşlarıma. Yengeç Burcu arkadaşlarım, sizin odak noktanız on birinci eviniz arkadaşlar. Ee, şimdi on birinci ev biliyorsunuz büyük hayaller evi ve maddi kariyer kazançlarıyla alakalı aynı zamanda. Yani burada bir sıkışıklık yaşayabilirsiniz. Belki toplu bir para bekliyorsunuz, onunla alakalı olabilir. Ya da başvurduğunuz yerle alakalı bir sorun çıkabilir, işinizle alakalı. Ee, aynı zamanda ama şimdi işin iyi tarafına gelirsem dokuzuncu evinize çok güzel açıları var. Zaten burada siz bir yeni ay yaşamıştınız. Ee, bu yeni ayın etkisi hala devam ediyor ki kuzey ay düğümüyle de çok güzel açılarda. Ee, belki yurt dışı ile alakalı bir durum olabilir bu. Aynı zamanda Satürn de kare yaptığı için belki de siz e, bir evlilik aşamasında olabilirsiniz. Yani bu da olabilir. Evliliğe karar veriyor olabilirsiniz. Yurt dışından bir kişiyle, yabancı bir kişiyle bir evliliğe karar veriyor olabilirsiniz. Yani yurt dışı bir örnek tabii ki. Yurt, yani yabancı olmayabilir tabii ki de. Ee, sadece orada dokuzuncu ev vurgusu çok olduğu için böyle bir örnek verdim. Güneşin açıları çok güzel. Yani para kazançlarınız çok güzel olabilir arkadaşlar.
Jüpiter'in açısına bakarsam zaten Jüpiter coşmuş gidiyor. Yani aşk alanınız şenlikli diyebileceğim bir konumda. Yani yedinci evinizde e, Plüton yirmi yedi derecede artık Mars ve Venüs de Kova burcuna geçiyor. Yani sekizinci eviniz, hani anlaşmalar, sözleşmeler evinize, belki yeni bir işe de başlıyor olabilirsiniz bu evrede. Yeni haberler alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi destemize soracağız. Bakalım destemiz bize neler söyleyecek sizin için. Yükselen Yengeç Burcu. Bakalım seni ne bekliyor? Toprak ası. Evet, burada yeni bir başvuru yaptınız. Ee, <clears throat> ya da iş yerinde yeni bir durum olabilir. Yeni bir birime geçmek gibi. Yani borçlarınızın da var olduğunu görüyorum ben. <clears throat> Yani sizi sıkan bir şey var. Bu illa borç değil. Tabii ki yani kafanızı kurcalayan, sizi bunaltan bir şeylerin var olduğunu gösteriyor. Güneş kartı geldi burada. Çok güzel. Yani bir şeyle alakalı. İşe başvurunuzla alakalı olabilir bu arkadaşlar. Veya e, evliliğe çevirmeye çalışıyorsunuz ilişkinizi. Artık yani bu çok gecikmiş ama bu artık oluyor gibi düşünebiliriz bunu. Su altılısı. Geçmişte yaptığın bir şey diyor. Yani sen başvuru yaptın, işte bu dönemde artık sana bunun sonucu geliyor. Özellikle bir bayan çıkması burada arkadaşlar. Belki de bir e, bayan olarak üstünüz olacak. Görüştüğünüz kişi bayan olacak ya da veya bunu duygusal olarak, duygusal hayat olarak düşünürsen e, bu kişiyle evleniyorsun artık ya da e, aslında daha çok iş anlamında çıkmış ama kartlar duygusal hayatınızla alakalı böyle bir şey yaşıyor olabilirsiniz diye söyledim. E, yani yeni bir iş kapısı var size. Bekliyorsunuz yani çok uzun zamandır, belki de çok merakla bekliyorsunuz bunu. Kalabalık bir ortamda arkadaşlarım, siz bu görüşmeyi yaparsınız. Yani birkaç kişi beraber bir görüşme yapılacak olabilir.
Sözleşmeyi imzalama konusuna geldiğim zaman e, işte burada bir tıkanıklık var. Yani sanki o sözleşme imzalanamıyor bir şekilde. Yani belki birisi aracı oldu. Bak burada şu iş var, git başvur ya da seni bu işe alalım e, diyen bir kişi olabilir size. Yani tartışmalı bir durum da çıkıyor burada. Yani sabırsızsınız. Yani bir şeye çok sabırsızca. Belki fevri karar verdiniz. E, haftanın sonuna doğru e, bu imza işi olur arkadaşlar. Hem bayan figür hem erkek figür olarak. Yani kalabalık bir ortam olarak. Belki bunlar iş arkadaşlarınız olacaktır. E, burada hani çok sabırsız davranmayın. Hatta bir kişiyle bir sürtüşme de yaşıyor olabilirsiniz bu süreçte. Bu aile bireylerinden birisi olabilir. Yani gitme yapma, sizi engellemeye çalışan, yani kötü niyetli değil ama e, böyle bir şey de yaşayacak olabilirsiniz. E, belki de bu sizi fevri bir karara itecek. İşte burada sakin olursanız arkadaşlar, yani bir akışa bırakırsanız durumu çok daha güzel olacak diye görünüyor. Yani sonuç itibariyle bu işiniz olur. Çok fevri kararla hareket etme diyor deste. Ve sinirle hareket etme. Duygusal hayat için bakalım. Yengeç burcu arkadaşlarım. Su sekizlisi. Ha, ilerlemeyen bir iş var. İlerlemiyor, bir türlü yeni aşamaya geçemiyoruz dediğiniz bir iş. Duygusal hayatınızda. Gecikmeli bir takım durumlar olmuş olabilir. Engellemeli. Yani bu ilişkinizde sizin partnerinizden kaynaklı bazı şeyler de yaşıyor olabilirsiniz. Dünya kartı ve kız çocuğu. Sanki hayallerim gerçekleşmiyor. Ee, o heyecanı artık yaşayamıyorum diyorsunuz. Ya da evlisiniz, çocuğunuzla alakalı bir anlaşmazlık, bir sorun yaşıyor olabilirsiniz bu evrede. Hava dokuzlusu. Çok endişelisiniz, çok kurgulusunuz. Ee, burada kalp kartının çıkması, bağlısınız da. Yani aşk ilişkiniz, duygusal enerjiniz devam ediyor. Yani sadece kafanızda kurduğunuzu görüyorum ben. Ama şuna dikkat edin lütfen. Bu kafanızda kurduğunuz durum gerçek olabilir. Yani tezahür diye bir şey var çünkü. Bunu tezahür ettirebilirsiniz.
Evet, hafta sonu toparlandığınızı görüyorum. Çok güzel, çok sevindim bunu gördüğüme. Bir şeylerden korkuyorsunuz gibi. İlişkiyi yeni bir evreye taşımak, evlenmek, yeni bir sorumluluğa girmek, siz ya da karşı taraf. Bir şekilde sanki korku enerjisi var gibi. Ama siz ne kadar korksanız da arkadaşlar bu evlilik olur. Evlilik içinde sorun varsa bu durum düzelir. O korktuğunuz şey ortadan kalkar. Neyden korkuyorsanız artık bunu yapmayın. Gerçekten de güzel görünüyor çünkü. Evet, bu haftalık açılımımız böyle arkadaşlar. Geçen hafta çok aksaklık yaşadım. Hepinizden özür dilerim. Ee, bu yakın dönemde inşallah yapabilirim. Canlı yayında deste açılımları yapacağız beraber. Ee, bireysel açılım zaten yapıyorum biliyorsunuz, söylemiştim. Şimdi ben aslında karşılıklı olarak sizinle daha çok beraber olmak için canlı yayında deste açılımları yapmak istiyorum. Katılırsanız beraber yaparız. Yeni açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.